Bismillahirrahmanirrahim. Biz ne dedik? Ev sebeben li vücubihi. Evet, onun vücubu için sebep oluyor. Mesela vakit nasıl ki namaz için vacip oluyorsa, o da mesela o secdenin demek ki sebebi oluyor. Niye acaba? Çünkü fekennehu sanki Allah Celle Celaluhu Allah kennehu Teala lemma halakahu ne zaman ki onu yarattı bihaysu öyle bir şekilde ki yekunu ünmuzecen lil mübdaati, yani efendim mübdaata bir numune olmak üzere yani. Efendim, yani nasıl mesela mübdaat? Mübdaat yani örneği olmaksızın yarattığı şeyler demektir. Tabi hiçbir şeyin yerin göğün efendim mesela Hazreti Adem'in hiçbir örneği var mıydı? Yok. Yoktan yani. Efendim, Allah Celle Celaluhu yani sanki Allah Teala onu efendim yani örneksiz yani eşsiz şeylere efendim demek ki ünmuzecen lil mübdaati, yani o mübdaata bir ünmuzece yani bir numune olarak efendim yarattı. Lil mübdaati külliha hepsine. Efendim yani demek ki örneği olmayan efendim benzeri olmayan yarattığı mahlukata bir numune oldu. Efendim, bu Allah Celle Celaluhu'nun sıfatları hariç yani. Belil mevcudati bi esriha. Efendim, demek ki yani hatta bütün mesela varlıklara örnek olarak efendim yarattı. Efendim, belil mevcut. O zaman Allah'ın sıfatları da demek ki giriyor. Allah'ın sıfatları tabii ki insanda mesela bir ilim vardır. Cüz'i ilim bizde vardır. Allah'ın ilmi küllidir yani. Efendim, demek ki benzer yani. Kudret vardır. Allah mutlak kadirdir yani. Kudretimiz cüz'idir. Onun kudreti küllidir yani. Allah Celle Celaluhu'nun yani efendim sıfatları mesela ilim sıfatı insanda vardır tabii. Ve bunlar yani bu mevcudat demek ki Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarına da şamil oluyor yani.
Efendim, bak ne diyor? Fe inne sıfatil insani minel ilmi vel kudreti ve gayrihima nemuzecün li sıfatihi, yani nemuzec. Efendim, onun zaptı bu nemuzec efendim. Aha, efendim. Esasen efendim İbn-i Temcid diyor nemuzec yani numunenin efendim muarrabidir, Araplaştırılmış yani efendim. Evet, evet, bi esriha ve nus bihaysu yekunu nmuzecen ve nushaten. Hatta mesela diyor ünmuzec galattır diyor, nemuzectir diyor aslı yani. Efendim, aha, evet, aha, ve nushaten ve nusha, bir nusha yani bir misal efendim, lima o şey için ki fil alemi ruhaniyi, ruhani alemde, mesela ruhani alemden melekler de ruhani alemdendir. Ruhani alemde akıl vardır, insanda da vardır. Efendim ibadet vardır, o da vardır tabii. Ondan sonra vel cismaniyi, efendim cismani alemde efendim bütün efendim kainatta bulunan şeylerin efendim numunesi insanda mevcuttur mesela. Anasırı erbaa dediğimiz gibi havadır, sudur, efendim topraktır, ateştir, efendim. Aha, ve zari'aten bir de vesile oldu lil melaiketi meleklere ila istifai ma kuddire lehum minel kemalati. Efendim, demek bütün varlıklara örnek olarak ve ruhani ve cismani alemde bulunanlara bir efendim nusha, melekler içinde efendim kendilerine takdir edilen, efendim takdir edilen, bak ila istifai ma kuddire lehum, yani kendilerine takdir edilen efendim onun efendim istifası, ifası, efendim ulaşması, yani onu yakalaması. Demek ki efendim melekler için de kendilerine takdir edilen efendim ila istifai ma kuddire lehum minel kemalat yani. Efendim demek ki yani meleklere de ne olmuş? Melekler için de efendim kendilerine takdir edilen kemalata efendim ulaşmak için bir vesile oluyor. Zeri'a yani vesile yani. Efendim istifa yani onu ahız etmek, almak yani ma kuddire lehum yani ulaşmak. Minel kemalati kemalata, çünkü Hazreti Adem onlara efendim o şeylerin isimlerini efendim anlattı, ilimleri daha mesela efendim kemala erdi yani.
Ve vusleten ila zuhuri ma tebayenu fihi minel meratibi ve derecati.